Sen üşümüyor musun burada?
Yok. Sağ olsunlar, içimdeki yangınlar ısıtıyorlar beni.
Ben de burada senin yanında kalmayı çok isterdim Yavuz. Ama Yunanistan'a geri dönmek zorundayız. Sofya'da, ben de Türkiye'de hiç güvende değiliz. Artık herkes yaşadığımı biliyor. Şu andan itibaren hangi düşmanın nereden saldıracağı hiç belli değil. Burada kalıp sizin devletinizden bir koruma da talep edemem. Kimsin, kimden kaçıyorsun, kimlere karşı korunmak istiyorsun diye sorarlarsa buna bir cevap veremem. Çünkü ben hala kağıt üzerinde ölü bir insanım Yavuz.
Ah be Maria. Madem gidecektin niye geldin? Madem kızımı bir gün benden geri alacaktın, niye onu bana gönderdin? Ben yıllardır kendinden başka kimseyi, hatta kendini bile sevmeyen, tek başına, dımdızlak, yapayalnız bir adamken niye beni babalığa alıştırdın? Ben 17 yıl seni özledim. Şimdi bir 17 yılda kızımı mı özleyeceğim? Senin arkandan ağladım yetmedi. Bir 17 yılda kızımın arkasından mı ağlayacağım? Ben sana seni sevmekten başka ne yaptım da bana bu kadar büyük acılar yaşatıyorsun Maria? Ben sana ne yaptım? Keşke hiç tanışmasaydık. Keşke seni hiç sevmeseydim.
Mama?